Abdülaziz Han çok güzel bir padişahtır. Sultan Abdülaziz çok başarılı bir padişahtır. Fakat neden çok fazla bilinmiyor? Neden bizim dünyamızda çok fazla Abdülaziz ismi geçmiyor? Çok büyük bir adam olmasına rağmen bunun cevabı çok basit. Eğer bir adamın önünde ya da arkasında, öncesinde ya da sonrasında dev gibi bir adam varsa, ne kadar büyük olursa olsun etrafındakiler gölgede kalmaya mecburdur. Ne kadar kudretli olursa olsun gölgede kalmak onların kaderidir. Abdülaziz Han da yeğeni Abdülhamit Han'ın gölgesinde kalmıştır. Abdülaziz bu kadar büyük bir adamdır. Ama Abdülhamit bu kadar büyük bir adamdır. Dev gibi bir adamın yanında gölgede kalmıştır. İşte Basil Kargopulo'nun çekmiş olduğu o fotoğraftaki görüntünün içine doğru girerken benim solumda Sultan üçüncü Mustafa'nın hanımı Sultan üçüncü Selim'in yirmi sekizinci Osmanlı Padişahı üçüncü Selim'in annesi Mihrişah Valide Sultan tarafından yapılan parasının tamamı zenginler ve sultanın bizatihi kendisi tarafından karşılanan yoksullara, ihtiyaç sahiplerine günde iki defa yemeğin ücretsiz bir biçimde ve karşılıksız bir biçimde hiçbir ayrım yapmaksızın herkese verildiği imarethane, yani Mimar Sinan'ın tavrı ile Darüşşifası'nın önündeyiz. Benim sağımda ise yine o güzel kadın, yine o güzel babaanne, o cennetlik muhteşem insan Mihrişah Valide Sultan'ın yaptırmış olduğu Sıbyan Mektebi'ndeyiz. Burada nereye dönersek dönelim Mihrişah Valide Sultan ile karşılaşmaktayız. Sebil'in hemen yanındaki yol biraz bakımsız durmakta. Bu fotoğrafta benim en çok dikkatimi çeken şey, benim arkamda Eyüp Sultan Camii'ne giden yolda bakarsanız tepelerinde çok da fazla ağaçlık bir alan yok. Belki de şu aralar ilkbaharın başındayız. Henüz yapraklar açmadı. Ondan böyle cılız ve çıplak görünüyor. Fakat fotoğrafa detaylı bir biçimde bakıldığında şu an caminin içine doğru giren o insanların girmiş olduğu yolda ormanlık bir alanla girer gibi giriliyor. Ağaçlar yolu kapatmış. Ağaçların yolu kapattığı yoldan girerken yerdeki Arnavut kaldırımına ve bakımsız durumuna da dikkat çekmek gerekmektedir. bin sekiz yüz yetmiş ee, Basil Kargopulo bakımsız bir, bir sokağın e, yolunu çekmiş, fakat o yol bugün böyle durmaktadır.
Fotoğrafın şimdi çekildiği kareye doğru gelelim. İlk yıl fotoğraflar var. Bu arada fotoğrafçılık dünyası Sultan Abdülhamit ile beraber şanını, yerini ve değerini buldu. Abdülhamit Han dünyanın her yerine, stratejik özelliği olan bütün merkezlere fotoğrafçılar gönderdi. Bu fotoğrafçılar meydanların, caddelerin sağından, solundan, önünden, arkasından fotoğrafları çektiler. Sonra numaralandırıp yere serdiler. Abdülhamit Han tepeden yerdeki fotoğraflara bakıldığında mesela Berlin'i, mesela Paris'i, mesela Melbourne'ü, mesela Viyana'yı, Strasbourg'u tepeden görebiliyordu. Sanırım Google Earth mantığı bu olsa gerektir. Şimdi fotoğrafa, bizi buraya getiren ilham olan fotoğrafa bakalım mı? Fotoğrafta arkamda Mihrişah Sultan Sebili, İmarethanesi, Sıbyan Mektebi detayı bulunmakta. Takvimler iki bin yirmi biri gösterdiğinde, bugünleri gösterdiğinde aynı açıdan görüntü işte budur. Fakat takvimler bin sekiz yüz yetmişi, yani günümüzden yaklaşık yüz elli bir sene önce, yüz elli bir sene öncesini gösterdiğinde görüntü tam olarak şu an gördüğünüz gibidir. bin sekiz yüz yetmiş yedi yılına ait yine aynı kişi Basil Kargopulo'ya ait bir fotoğrafla karşı karşıyayız. Ne kadar da güzel, ne kadar da hoş bir fotoğraf. bin sekiz yüz yetmiş yedi. Ama hangi ay bilmiyoruz. Tek bildiğimiz şey aylar evvel şu an görmüş olduğunuz, fotoğrafta görmüş olduğunuz bu yoldan Ulu Hakan, otuz dördüncü Osmanlı Padişahı Cennet Mekan Sultan Abdülhamit Han tahta çıkma biat merasimini yaptıktan sonra yapılan kılıç merasimi için buraya gelmiş, bu yoldan yürümüş. Bakın şimdi arabalar geçiyor. Bu yol çok ilerilere gitti. Fakat fotoğrafta bin sekiz yüz yetmiş yedi e, Basil Kargopulo'nun çekmiş olduğu bu fotoğrafta görülen en önemli detay Bostan İskelesi'nin şu an bir hanımefendi duruyor sol tarafta sevgili dostlar. İşte o hanımefendinin durduğu yolda o iki kişinin yürüdüğü yer zaten deniz. Bize yakın olan yerde hanımefendinin durduğu yer ise denizin başı ve kayıklar ve e, padişahları taşıyan Tahta çıkmak için buraya gelip bu yolda yürümek ve Eyüp Sultan Camii'ne, bakın bu yol hangi yol? İşte bu yol. Bu yolda yürümek için Bostan iskelesinden kayıktan inen Sultan yavaş yavaş adım adım bu yolda yürümekte ve tahta çıkış merasimini tamamlamaktadır. Fotoğrafta çok güzel bir detay bulunmakta. Mihrişah Valide Sultan Çeşmesi'nin hemen şurasında bugün hala, bakın dostlar, hala bugün çivisinin izi bulunmakta. Fotoğrafta burada bir çivi var. Çividen ip sallanıyor. Şurada bir tas var. Yakından fotoğrafa bakıldığında bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında, yani günümüzden yüz kırk üç yüz kırk dört sene evvel şurada bir tas var. Tasın ipi uzanmış, çivisi de burada bulunmakta. iki bin yirmi bire ne çivi ulaştı ne tas ulaştı. Ne ulaştı? Çivinin izi kaldı. Yine bin sekiz yüz yetmiş yedi, günümüzden yüz kırk dört yıl evvel Mihrişah Valide Sultan Sebili'nin şuralarda, şurada şöyle bakır tasların bulunduğu ve bakır tasların burada insanları beklediği görülmektedir. bin sekiz yüz yetmiş yedi Abdülhamit Han döneminde bu sebilde taslar bulunmakta. Peki bu taslar ne işe yarıyor? Bir kere daha konuşalım mı? Atamız yapmış, biz anlatalım ve çocuklarımıza ve evlatlarımıza ve torunlarımıza tarihi bir miras olarak bırakalım. Bakın, güzel baba anne Mihrişah Valide Sultan bir sebil yapmış. Sebilin kurna kısmı, yani halk arasındaki yalak kısmı biraz derin. Çeşme burada. Şimdi ben bir erkek olarak bu çeşmeye eğilip buradan su içebilirim. Eğer buradaki tası çok hijyenik bulmazsam buradan içebilirim. Fakat benim yapmış olduğum bu hareketi bir kadın sokağa doğru yapmaz, yapmamalı, yapmamış. Başka bir çocuk şuraya çıkıp su içmesi biraz tehlikeli, düşebilir. Bir ihtiyar, siyatik hastalığı var belinde, yaşlı bir teyze ya da amca siyatik hastalığından dolayı eğilemiyor ve su içemiyor. Çeşmeden su içemiyorsan hiç eğilmeden, eğilmeye ihtiyaç bile duymadan içerideki görevli tarafından, içeride bakın bir çeşme var, bir görevli tarafından taslara doldurularak şuralara, şu boşluklara bırakılan tasları gelir, şu an benim durduğum gibi alır, tasından suyunu ya oturur ya ayakta içer, boş tası buraya bırakır, yapana dua eder ve gider.
Bazil Kargopulo'nun fotoğrafına bakıldığında buradaki taslar dün gibi görülmektedir. Biz neler kaybetmişiz böyle? Nasıl güzellikler kaybetmişiz? Nasıl değerleri kaybetmişiz? Bugün bomboş, bugün bakımsız, bugün içerisi hizmete ve temizliğe muhtaç durumda, yardım elini beklemektedir. Kimlere, hangi makamlara söylemek lazım bilmiyorum ama bu makamların bir an evvel buralara el atması ve imar etmesi lazım. Fotoğrafa geri dönelim mi? Takvimler iki bin yirmi biri gösterdiğinde Bostan İskelesi Caddesi, e, arkasındaki kongre merkezi cadde işte böyle duruyor. Ama takvimler bin sekiz yüz yetmiş yedi yılını gösterdiğinde Sebili ile Abdülhamit Han dönemi kütüphanesi ile Mihrişah Valide Sultan Kütüphanesi ile Sıbyan Mektebi ile İmarethanesi ile çeşmesindeki taslar ile her şey daha dün gibi yerinde durmaktadır. Nasıl ama? Mekan aynı, fotoğraf aynı ama insan farklı. bin sekiz yüz seksen iki yılına ait Sebah Jolier fotoğrafçılara ait güzel bir fotoğraf ile karşı karşıyayız. Az evvel söyledim ya, burada taslar vardı ve içmek isteyenler o taslardan su içebilirdi. İşte burada birisi su içerken arkadan fotoğrafın çekildiğini görmüş ve dönmüş. Hüsrev Paşa Kütüphanesi, Mihrişah Sultan Sebili, Mihrişah Sultan Sebi, e, Çeşmesi, Arnavut Kaldırımı, Bostan İskelesi Caddesi, hatta kedisi. Eyüp Sultan hala aynı. Eyüp Sultan değişmedi. Eyüp Sultan sizi bekliyor. Fotoğrafa geri gelelim mi? Muhteşem bir fotoğraf. Zamanın değiştiğine, mekanın değişmediğine örnek bir fotoğraf. Hüsrev Paşa Kütüphanesi'ne, Hüsrev Paşa Türbesi'ne doğru bakarken, su içerken sesi duyuyorum. Sesin olduğu yere bakıyorum. Tıpkı bin sekiz yüz seksen iki yılındaki fotoğrafta gördüğünüz dede gibi sizi bin sekiz yüz seksen iki yılında çekilen fotoğrafla baş başa bırakıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.